Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Salavat hatmillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr. Edrikna ve erşidna vehdina. Allah bir aylık oruç, namaz, Kur'an tilaveti, ibadet ve itaatlerimizi, infaklarımızı kabul eylesin inşallah. Allah bu ibadetler yüzü suyu hürmetine bizleri tekamüle eren bendelerden ve kullardan eylesin inşallah. Bu Ramazan ayı ve oruçun ana sebebi ve felsefesi ki takva sahibi olmamızdı. Allah Kur'an'da öyle buyurur. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, yani umulur ki bu oruçtan, bu orucun neticesi ve sonucunda sizler bir takva sahibi olasınız ve huzurlu bir insan olasınız, kendinizi terbiye etmiş bir insan olasınız. Allah inşallah bu orucun son nihai hedefini hepimize nasip eylesin inşallah. Ama ben başlıklar halinde kısa kısa dört beş tane konuya hızlı hızlı değineceğim. Özellikle bu bayram meselesinde epey bir kafalar karıştı ve insanlar ister istemez bir bilgi kirliliğine ve bilgisizliğinden dolayı bazı hatalara düştü. Hızlı bir şekilde ben bunları nokta atışlarla anlatmaya çalışacağım. Birincisi şudur ki, bizler Müslümanlar dini kurallarımızı ehlinden öğreniyoruz. Ehil de dediğimiz kişiler müçtehitlerdi.
Biz Müslümanlar bir müçtehide bağlanarak onun vermiş olduğu fetvalarla hareket edirik. Müçtehitler de çoktur. sekiz on tane müçtehit var. Ve sen en bilgilisini seçersin ve ona bağlanırsın. Bağlandıktan sonra artık onun hükümlerine göre dini konularını uygularsın. Bizler Ayetullah Sistani'ye bağlıyız. Ta yirmi beş yıldır yaklaşık Ayetullah Sistani'ye bağlandık Ayetullah Xoy'dan sonra. Şu anda Türkiye'de en fazla bağlanılan iki tane müçtehit var. Biri Ayetullah Hamaney, biri de Ayetullah Sistani. Allah ikisinin de ömrünü uzun eləsin inşallah. İkisi de müçtehidimiz, ikisi de başımızın tacıdır. İkisi de İmam-ı Zaman'ın naipleridirler. Ama müçtehitlerin Kur'an ve sünnetten, hadislerden anlayışları ve anladıkları ister istemez farklı olur. Tüm alanlarda olduğu gibi, tüm uzmanlık alanlarında olduğu gibi ister istemez bu din alanında da müçtehit Kur'an'ı ve hadisi okuduğu zaman farklı algılar algılayabilirler. O da onların uzmanlık dalıdır. Biz hiçbirine hata yapır demeye hakkımız yoktu. Yani iş yanlış yapır demeye hakkımız yoktu. Bu cüreti kendimizde bulamayız. Hangisi doğrudur onu da Allah bilir. Biz bilmeyiz. İnşallah İmam-ı Zaman geldiği zaman doğru ortaya çıkacak. Bizim vazifemiz hangi müçtehite bağlanmışsak artık onun dediği gibi hareket etmektir. Vazife budur. Hilalin görülmesi hususunda Ayetullah Hamaney diyor ki, hilali görebilmek için herhangi bir vesile, alet kullanabilirsiniz. Teleskop gibi, dürbün gibi vesaire. Yani normal çıplak gözün göremediği şeyleri görebilmek için herhangi bir araç kullanabilirsiniz. Bununla bakabilirsiniz ayı görmek için. Ama Ayetullah Sistani diyor ki, benim Kur'an ve hadisten anladığım budur ki illa da çıplak gözle bakacaksınız. Yani teleskop ve dürbün gibi bir şeyi kullanmadan ayın çıplak gözle görülecek halde olması lazım. O hale gelebilmesi lazım.
Ayrıca Ayetullah Sistani diyor ki, kendi mıntıkanızda görülen ay olması lazım. Dünyanın herhangi bir yerinde ay görülürse bu sizi e, bağlamaz, bu oradaki adamı bağlar. Bu da ikinci şart. Bu iki şartı altını çizerek diyorum. Bir, çıplak gözle görülmesi lazım. İki, kendi mıntıkamızda görülmesi lazım. Kendi mıntıkamızda dediğimiz şey Türkiye, İran, Irak, Suriye, Azerbaycan, Rusya, Afganistan, Pakistan, yani Orta Doğu bizim mıntıkamızdır. Yani bunların herhangi bir yerinde görülmesi bu saydığım yerlerde görülür anlamına gelir. Yani Azerbaycan'da görülmüşse demek Türkiye'de de görülüyor. Pakistan'da görülüyorsa demek Türkiye'de de görülüyor. Bunun manası budur. Ama bizim mıntıkamızın dışı nedir? Farz-ı misal Afrika, Amerika. Buralarda görülen ay Türkiye'den görülmeyebilir ki görülmez de zaten çıplak gözle. Evet, Ayetullah Hamenei diyor ki teleskopla falan da bakabilirsiniz, bir sorun yok. Dolayısıyla da ona bağlı insanlar teleskopla bakıp kendi mıntıkamızda ayı görmüşlerse bayram yapabilirler. Doğru da yapıyorlar, yapmaları da lazımdır. Çünkü bağlandıkları müçtehit öyle diyor. Allah namazlarını da oruçlarını da kabul etsin. Ayetullah Hamenei'ye bağlı insanların yaptıkları, yani dün bayram yapıldı. Ayetullah Hamenei'ye bağlı insanlar doğru da yaptılar, hiçbir sorunları da yoktu. Çünkü müçtehitlerinin dediği kriterler uygundur. Ama Ayetullah Sistani'ye bağlı insanlar kendi müçtehitlerinin dediği kriterlerin oluşması lazım. Neydi? Bir, ayın çıplak gözle görülmesi gerekiyordu. Ve çarşamba günü akşam ay çıplak gözle görülmedi. Bu mıntıkada görülmedi. Görülmeyeceğini de hem matematiksel hesaplar söyledi, Kandili Rasathanesi söyledi, müçtehitlerin büroları söyledi ki çıplak gözle ay görülmeyecek. Ancak ve ancak teleskop, dürbün gibi bir vesileyle, aletle ancak görülebilir. Dolayısıyla da Ayetullah Sistani'nin burada kriteri oluşmadı.
Yani fetvasına uygun kriter oluşmadı. Gözle, çıplak gözle görülmedi. Görülmediği için de ona bağlı kişiler oruçlarını tutup Ramazan ayını otuza tamamlaması gerekirdi. Ki bilinçli insanlar böyle ettiler. Olayı bilenler böyle ettiler. Bizler de duyurularımızı yaptık. Diğer alimler de duyurularını yaptılar. Ki Ayetullah Sistani'ye bağlı kişiler ne yapsınlar? Oruçlarını tutsunlar. Kanal on dört de bunu söyledi. Ki Ayetullah Sistani'ye bağlı insanlar Cuma günü bayram yapacaklar diye Kanal on dört'te söyledi. Müçtehitin bürosu da açıkladı hepsi de. Ama çıplak gözle görüldü mü? Evet. Çıplak gözle görüldü çarşamba günü. Ne zaman? Yani çarşamba günü görülmüştü. Ama nerede görüldü? Güney Amerika'da, Afrika'da, buralarda görüldü. Yine bizi ilgilendirmiyor. Çünkü Ayetullah Sistani diyor ki kendi mıntıkanda görülmesi lazımdı. Bu iki kriterde uymadığı için ister istemez Ayetullah Sistani'ye bağlı olan kişiler oruçlarında tuttular. Ama Ayetullah Sistani'ye bağlı olup da oruç tutmayan insanlar maalesef hata yaptılar. Çünkü müçtehitlerinin kriterlerine uyulmadı. Ama müçtehitin kriterine uyan insanlar da doğru yaptılar, bir zararı yoktu. Şimdi ay görüldü. Ay dün akşam biliyorsunuz görüldü. Yani Perşembe günü akşamı ay görüldü. İlk önce şunu söyleyeyim ki ilk önce ay görülür, daha sonra bayram edilir. Bazıları bu olayı da bilmedikleri için bayram ediyorlar, akşamına da ay görüyorlar. Diyorlar bak e bizimki doğruymuş çünkü ay görüldü. Mübarek adam, bir gün öncesinden ayı göreceksin, daha sonra bayram edeceksin. Sen bayram edir, ondan sonra ayı görürsen. Böyle olmaz. Bu bilgi eksikliğinden kaynaklanır. İki, ben aya baktım diyorlar. Ben aya baktım, ay iki günlüktü. Şimdi bu bilgi de yine dini bilginin eksikliğinden kaynaklanır. Yani dini bilgiyi bilmediği için böyle konuşur.
İlmihal kitaplarında bütün müçtehitler İslam kaynaklarında yazar ki, İlmihal'de Ayetullah Sistani'de bin yedi yüz dördüncü meselesinde yazar ki, ayın ışıklı olması, kalın olması onun iki günlük olduğunu göstermez. Yani bu ölçü değil. Şimdi bunu, bu bilgiyi, bu dini bilgiyi bilmeden kişi çıxır deyir ki, ay iki günlüktür. Bu ay iki günlüktür kardeşim. Yine hata yapırsan. Gene dinin, dine aykırı konuşursan. Yani ilmihale bir bak, tam ilmihale bak, müçtehidinin bir sözüne bak. Deyir ki, fazla aydınlık olması bu ayın iki günlük, üç günlük olduğunu göstermez. Burada da hata yapıldı. Farz-ı misal iki günlüktü. Diye iki günlüktü. Və bu ay birinci gün niye görülmədi? İki günlüydü ya. Yani çarşamba günü görüldü, bir de perşembe günü dün görüldü. O zaman bu birinci gününde neredeydi bu ay? Yani haraya gitmişti biz görmedik. Eğer ay birinci günü görülseydi bunu resmini çeker bizim gözümüze sokardılar. Çünkü görülmedi. Neredeydi bu ay? Haraya kayboldu ki? Birinci gün yok idi, ikinci gün ortaya çıktı, iki günlük oldu. Peki bu birinci günü neredeydi? Dikkat edin. Demek ki birinci gün görülmedi. Görülseydi fotoğrafı çıxardı. Bak dün görüldü. Gördünüz mü ne kadar herkes çekti, gördü, sevindi, paylaştı. Bu birinci gün niye yoktu ortalıkta? Bu da bunu kanıtlar ki ay dün görüldü çıplak gözle. Ama çarşamba günü evet ay görülmüştü ama teleskopla. Dikkat edin. Teleskopla görülmüştü. Dolayısıyla da Ayetullah Hamaney'e bağlı olan insanlar müçtehitlerinin emrini yerine getirdiler. Teleskopla da görüldüğü için bayram yaptılar. Allah da kabul etsin, doğrusunu da yaptılar. Ama bizler Ayetullah Sistani'ye bağlıyız ve Ayetullah Sistani'ye bağlı olan insanlar çıplak gözle görmediklerinden dolayı oruçlarını otuza tamamlamak zorundaydılar. Bu iş böyledir. Bir de ya hayırdır bu hilal meselesini, ay meselesini siz gündeme getirdiniz. Önceden bütün müçtehitlerin İttifak ettiği seneler olurdu bilirsiniz. iki üç sene önce hep oluptu yani. Yani bütün müçtehitler deyirdi ki mesela yarın bayram değil, böyle oluptu. O zaman hiç demirdiniz ki hilal göründü falan. Deyirdiniz ki biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayırıq. Bu bayrağın altında yaşayırıq. Dolayısıyla Diyanet açıqlayıbsa biz də yapacaq. O zaman ne hilal vardı, ne müştehit vardı. Xeyirdir siz artıq hilal deyirsiniz, müştehit deyirsiniz. O zaman biz müştehit deyəndə deyirdiniz, bunlar İrana bağlıdır, İrancıdır. Milləti öyle tahrik edirdiniz. Bir dəfə müştehitimiz İranda deyil, İraqdadır. Deyin ki, İraqlılar, İraka bağlı olanlar. Müştehitimiz İranlı deyil, İranda deyil, İraqdadır. Bunu da deyəndə bir doğru deyin heç olmasa. İrana bağlı deməyin, çünki biz İrana bağlı deyilik. Bizim müştehitimiz Ayetullah Sistani, Allah ömrünü, ömrünü uzun etsin, İraqdadır. İraqdadır. Ve heç o yıllarda demirdiniz ki, hilal, müştehit, indi deyirsiniz hilal göründü, indi deyirsiniz, bax filan müştehit açıqlayıbdı. O zamanlar deyirdiniz, biz Türkiye'de yaşayırıq, bu bayrağın altında yaşayırıq. Milletin milliyetçilik damarlarını gıdıklayırdınız. Ne oldu ki indi müştehit tanıdınız, hilal tanıdınız, ne oldu, ne değişti? Dikkat edin. Ve insanların işte maalesef bu bilgisizliğinden dolayı insanlar öyle bilir ki ortada büyük sorun var. Hatta da aslında ortada büyük sorun yok. Sadece bilgisizlik. Dini hükümlerini bilmeme. Evet. Bu olayların da olduğu çok sevindiricidir. Ben işten sevindirəm. Niye? Çünkü bu vesileyle artık insanlar bazı olayları da bilmeye başladılar. Müştehit neymiş, müştehite bağlanmak neymiş, iki müştehit arasında görüş ayrılığı olarmış. Bu vesileyle de insanlar gerçekten de bilinçlendi. Ve bilinçlenecek de bu demek ki o olayların olması da hayraymış. Evet, insanların artık buna alışması lazım ki müçtehitler kendi görüşlerini söylüyor ve herkes kendi müçtehidine uyacaktı. Bir sorun da yoktu.
Keşke məsələn diğer cami deyəydi mən Ayətullah Xameneyiyə taklit edirəm, bağlıyam. Biz də deyərdik eyvallah, Ayətullah Xameneyiyə bağlısan, Ayətullah Xameneyinin zaten görüşünə görə də bayramdır. Ama Ayətullah Sistaniyə bağlıyam deyib də bayram yapamazsın. Yani mən dini konu konuşuram bak. Dedikodu yapmıram, görürsünüz. Dini anlatıyorum. Dolayısıyla da bu konulara artık alışılması lazım. Ve son noktayı söylüyorum. Allah Ayetullah Khamenei'ye de, Ayetullah Sistani'ye de, Hasan Nasrullah'a da uzun ömür versin. Dünyayı bu üç tane seyit yönetir. Ayetullah Sistani, Ayetullah Khamenei, bir de Hasan Nasrullah. Bu üç tane seyyid dünyayı yönetir. Buna emin olun. Allah uzun, ömürlerini uzun eləsin. Şimdi Ayetullah Sistani yarın ölecekti. Khamenei yarın ölecekti. Ve bizler yeni bir müştehite bağlanacak. Yarınsı günü o müştehitimiz, Allah ömrünü uzun eləsin. Böyük şəxsiyyətdir Ayetullah Sistani, Ayetullah Khamenei. Böyük şəxsiyyətdir. Buna inanın ki, Müslümanları izzətidir. Müslümanların bu dünyada qanını qoruyurlar. Müslümanların deyirəm, Sünni və Şia. Bu üç dənə seyyid. Ama yarınsı günü də vəfat etdiklərindən sonra yeni bir müştehit gələrsə, artıq onun fətvasına görə uyacaq. Ama vazifəmiz müştehidin fətvasına görə əməl etməkdir. Çox şükür, get dün ayı gördüyüm zaman işdən öyle bir sevindim ki. Çünkü bir aydı o çəkdiyimiz zahmətlər, oruç tutmuşuq, namaz qılmışıq, özellikle alimler daha fazla bir zahmet çekti, programlar hazırladılar, Kur'anlar okudular falan. İnsanları bilinçlendirdiler. Ben yüze yakın bir konuşma yapmışam. Sadece bu Ramazan ayında yüze yakın konuşma yapmışam. Peygamberler tarihini Kanal on dörtte anlattım. Gene derneğin Face sayfasında miadı baştan sona anlattım, ayrı konu. Kısa kısa konuşmalar ve pazar sohbetlerimiz, ahlak sohbeti, yüze yakın konuşma yaptım. Bir zəhmət çəkildi. Allah öz dərgahında kabul etsin. Ama o ayı gördüğümüz zaman öyle bir işten sevindim. Çok şükür artık bu ayı da yüzümüzün suyuyla atlattık. Ve içimiz rahat bir şekilde bayram edirik.
Rahat bir şekilde ayı gözümüzle görüp orucumuzu artık yemişik. Allah ibadetlerimizi kabul eləsin. Tüm İslam aleminin orucunu, namazını, ibadetini kabul eləsin. Allah bu əziz və mübarək gündə cümlə ölənlərimizin ruhunu şad eləsin inşallah. Xəstələrimizə acil şifalar nəsib eləsin. Qürbətdə olanlarımızı sağ səlamət eləsin. Allah dinində baki kalmayı bizlərə nasip eyləsin. Dinində sarsıntılar geçirməməyi Allah bizlərə nasip eyləsin. on ikinci İmam Həzrəti Mehdi'nin qulluğunda olmayı Allah bizlərə nəsib eləsin inşallah. Onun yolunda çalışmayı, onun yolunda nəfəs tükətə bilməyi, onun yolunda olabilməyi Allah bizlərə nəsib eyləsin. Allah qazancınıza bərəkət versin, sofranızı aydınlıq eləsin. Allah bayramınızı mübarək eləsin inşallah. Vəssalamu aleykum və rəhmətullah.